Şimdi size ben bir şey söyleyeceğim. Ben yirmi bu bugün iki tane video attım biraz önce. Siren Kafa oynadım. Bunun videosunu da izleyin. Şu anda videom yükleniyor. Bir tane daha video çekmek istedim. Çünkü ben bir şeye baktım. yirmi, yirmi dört Temmuz'da var ya bir tane Freddy videosu çekmiştim. Siz bilmiyorsunuz ama da. O yüklenmeli neymiş efendim? Video çok uzunmuş. on beş dakikalıkmış. Ben de o yüzden yeni bir tane Freddy videosu çekmek zorundayım. Diğer bölümler nasıl şimdi size anlatacağım. Diğer bölümlerde beş, saat beşe kadar dayanmıştık. Ama mobil bizim arkadaşımız videoyu yüklemediği için bu kadar sıkıntı oldu. O yüzden bir daha Freddy videosu çekmem lazım.
Kim?
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar işte. Diğer bölümde yirmi, yirmi dört Temmuz'da saat beşe kadar dayanmıştık ama oyunu kazanamamıştık. Ama arkadaşımız YouTube'a göndermediği için videoyu tekrar Freddy videosu çekmek zorundayım. Neymiş efendim, on beş dakikaymış, çok çok uzunmuş. E, e, bir yarıda bıraksın, bir yani bir şey yapın. Yani şöyle olabilir mesela. Bir gün izlemedi yetmedi, durdurursun, tableti kapatırsın. Yarın devam edersin mesela, bu kadar. Başlıyoruz, birinci gecedeyiz. Hadi bakalım. Ben hiç video çekmiyordum. Birazcık tatil yapmak istedim. Bir de ben video çekme şeyini Mobizen'den yapıyorum ya. Onu silmişim. Benim Allah'tan kanalım hala duruyor. Telefonu kapatacağız da. Bekleyin arkadaşlar. Telefonu kapatınca tekrar kendimi oraya koyacağım. Ha. Kapat. Ha. Oh, nereye kapandı. Bunlar arkadaşlar saat üçte hareket ediyor. Allah belanı. O yüzden birazcık rahatız yani. Ama eğer şarjımız yetmezse o başka tabii. Arkadaşlar bakın şimdi. Oink bak. Bak bak bak. İnşallah bu video da çok uzun olmaz. Çok uzun olursa tabii ki. Bak işte. Aa bak bunlar bize bakıyor. Ne bakıyorsun lan? Çek kafanı. Foxy mi konuşuyor? Hmm. Arkadaşlar benim tikim var.
Ne yapıyorsun aradım açmadın.
Kim olduğu için böyle arkadaşlar.
Nasıl bu? Ha.
Saat bir. Ama oyunda bir yani. Gerçek hayata bakayım bakayım arkadaşlar.
İyi yemeğe mi çıktınız?
Saat on iki kırk dokuz geçiyor.
Ha, iyi. İyi bir şey yapmıyor.
Hadi ya.
Biz de pazara gittik geldik yemek yiyeceğiz.
Hadi yani on iki. on iki çeyrek herhalde.
Ha. Ha. İyi oynuyordu. Yok içeride.
Bekleyin arkadaşlar. Bunlar bize mi bakıyor? Yok.
Ha.
Dur. Videoyu durduracağım zaten.
İyi
Ha, tamam. Durmayacağım.
Murat'ı soracaktım. Aradım, aradım açmadı. O da sonra şeye gitmiş arabanın.
Anneannem vardı o yüzden videoyu durduracağım. Arkadaşlar böyle tikim var ya, rahatsız olursanız yorumlara yazın. Ya da evime yakın olan arkadaşlarınız gelsin. Ee, istiyorsanız böyle kendimi kapatabilirim yorumlarda, isterseniz göstermeyebilirim. Aracımız yetmiş bir değil. Arkadaşlar şimdi bu videoluk yüzümü kapatacağım. Videonun bitişinde açacağım. Bekleyin. Buradan. Heh, tamamdır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın Freddy'nin ağzı açık. Bir açılıyor bir kapalıyor. Değişik bir şey. Bir de kafası da büyüyor. İnşallah bu videoda mobizen arkadaşımız yani şey demez. on beş dakikalık video olmaz inşallah. Ya doğru arkadaşlar, ben ya videoyu çok çek çok şey yapmıştım harbiden. Ben baktığımda bir baktım kaç dakika, on bir, on bir dakikadaydım. Ben de şaşırmıştım. Bekleyin efendim. Geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Videoyu durdurmam lazım. Arkadaşlar oyunu bir daha başlatmak zorunda kaldım. Çünkü ben yemek yemeye gittim. O yüzden oyunu kapatmak zorunda kaldım. Bir daha başlıyoruz. Çok özür diliyorum. Şimdi başlıyoruz. Hello. Oğlum. Ay oğlum. Oğlum burası ne oğlum lan? Tamamdır. Her şeye bakıyoruz. Burada birisini gördüm sanki. Bunlar bize bakıyor arkadaşlar. Bakın. Freddy'nin ağzı yine açık. Ve kafası büyüyor fark ediyorsanız. Neye bakmıyorsunuz lan? Bekleyin şimdi. Ne oldu? Ha tamam, yüzleri dönmüş. Arkadaşlar neden bu kadar hızlı oynuyorum? Çünkü sizi hemen bekletmek istemiyorum.
Bakın arkadaşlar. Boing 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 boing. Bo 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 boing boing. Arkadaşlar bakın buradan basıyorum olmuyor. Bununla basıyorum olmuyor. Zaten bunun doğru düzgün burnu yok çıkan. Saat bir bize de de gir. Saat bir bize de gir. Bum bum bum. Güzel bir tane laf buldum. Saat bir bize de gir. Bakın pumpkin var e, çıkan elinde. Hatta bizim odada da var. Bakın. Görüyor musunuz? Vantilatörün tam sağ tarafındaki sağ tarafındaki üstte. Saat üç olsun please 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 no. Foxy mi konuştu? Yok. Neyse birazdan yüzünü göstereceğim. Şimdi gösteriyorum. Tamam. Arkadaşlar sadece bir el oynayacağım. Çünkü video çok uzun. Çok uzun olur. Ben, ben ve ben bunu YouTube'a gönderemem bu videoyu. Saat iki oldu arkadaşlar. Saat bir türlü iş olmadı ya. Mutfak kamerası neden bozuk diyorsunuz arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Size söylerdim de. Yoksa bu mutfakta gizli bir şey mi var? Olabilir. Aa, Foxy konuşuyor. Sıkkımın kökünü ye. <laughs> Ama sen kafanıza karıştıracak bir şey. Gülü gülü gülü. Ama saat üç oldu.
Dom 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 dom. Yani arkadaşlar saat on ikide ve on üçte on birde e, tekrar şey videosu gelecek. Um, Freddy videosu. In, out, like, bu video en az yüz bin like bekliyorum. Abartmayayım da elli like işte, elli. Sadece elli ve yüz abone bekliyorum. Eğer bunlar gelirse devamı gelecek diyordum. Lan yüz, lan elli like'ı görünce ne ara heyecanlandın? Biz, e, biz de böyle birader işte, neyin kafasını yaşıyorsun sen? Allah belanı, kameraları bozdular. <laughs> Gelme Freddy abi, aman bu ne abi? Allah belanı geliyor. Nerede lan? Aa, Foxy konuşuyor. Lan oğlum bu nerede birader? Çıkı da hareket etmiş. Tüh. Şimdi ben sıfatınızı tüküreyim. Aha bak burada Freddy bize bakıyor. Bakma lan. Sen ne bakıyorsun? Bak arkadaşlar şurada bize bakan Bonnie var ya. Yanında bir tane değişik bir tane Freddy var. Onu da biliyorsanız yorum, yazın yorumlara. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim ki Bonnie'yi bulamıyorum. Onlar bu Bonnie. Böyle kameralarda gözükmeyince normalde şeyin orada olması lazım. Direkt kapının önünde. Koridorda mı? Yo. Foxy konuştu. İki, iki kere veya üç kere gülünce sıkıntı oluyor. Allah. Allah belanı, kapa burayı, burayı aç. Hı. İki veya üç kere konuştuğunda sıkıntı çıkıyor diyecektim. Sıkıntı harbiden de çıkmıyor. Allah'ım. Allah'ım ben neden bunları çekiyorum? Allah'ım. Ne ara, ne ara buradan çıktın? Ama geziniyor. Neredeyim ben acaba? Mutfaktan sesler geliyor kesin. Allah belanı, kameraları bozdular. Buraları hızlandırırız biz. Bonnie nerede? Bonnie abimiz. Bonnie abimiz burada. Oğlum ben ben niye buraya kapat? Saat beş. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bak gözü seveyim. Şarj bitti. Tu. Tui. Pui. Öl lan öl hadi öl. Oh!
Böyle jumpscare atıyor yani, öldürüyor ya, ben böyle yapıyorum, korkuyorum. Hafiften yani. Bak bak. Huhu. Lütfen uzun sür. Böyle. Allah'ım. Arkadaşlar ben korkuyorum. Lütfen saat altı olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye bye.